Öyle bir ülke düşün, her gün dolar kuru takip ediyor. Her gün altın gramı kaç lira oldu, çeyrek altın kaç lira. Herkes ekonomist. Herkes teknik direktör.
Evet. Can Uysal yatırımlarını nelere yapıyor?
Bir arkadaşım beni aradı. Dedi ki abi Trump coin çıkaracakmış. Biner dolar basalım dedi. Bakın böyle arkadaşlar çok önemlidir, çok da. Basalım ya dedim. Bir sabah uyandık 25 bin dolar olmuş.
Peki insana yatırım mı, mülke yatırım mı? Can Uysal YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü konumuz ekonomi, tasarruf ve yatırım. Can Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
Süper.
Evet, ekonomiden, tasarruftan bahsedeceğiz sizinle. Türkiye'nin ekonomisini biz sizin gözünüzden alalım.
Herkes ekonomist. Herkes teknik direktör.
Evet.
Ya şimdi öyle bir ülke düşün, her gün dolar kuru takip ediyor. Her gün altın gramı kaç lira oldu, çeyrek altın kaç lira. Şimdi hepimiz birer ekonomist olduk bir kere. Herkesin bir fikri var.
Hı hı.
Çok seviyorum bu anlamda. Çünkü bu bir anlamda bir rekabet. Bir sürü milyonlarca ekonomistin olduğu bir ülkede ekonomist olarak yaşamak, iktisat bitiren bir insan olarak yaşamak, bunu uluslararası tarafını yaşayan bir insan olarak çok büyük bir keyif. Onun için çok mutluyum. Türkiye ekonomisi yandı, kül oldu, bitti. İşte bugün şöyle oldu, geçim sıkıntısı şöyle. Aman bak görüyor musun euro kaç lira olmuş, pound'a bak. Şu bu, sürekli bana bir de soruyorlar. Hangi hisse senedini alalım, hangi coin'i alalım, neyi yaparsak nasıl olur, ne olur?
Evet.
Yani çok güzel bir duygu. Ben onun için çok mutluyum. Benim gözümden Türkiye ekonomisi heyecanlı ve dinamik görünüyor. Onu sormuştunuz değil mi Türkiye?
Hı hı, evet, evet. <laughs> Heyecanlı ve dinamik ve tabii biraz da gerçekçi olarak da neler söyleyebiliriz? Yani iyi yönde mi ilerliyoruz?
Ya enflasyon var.
Evet.
Şimdi ama bazı gerçekleri net bir dille konuşmamız gerekiyor. Enflasyonun olduğu yerde çok büyük sıkıntılar olur. Şimdi düşürülmeye başlandı. İşte gözlemlenebiliyor ama 2025'in 3.
Hı hı.
çeyreğinden sonra ben biraz daha taşların yerine oturacağını düşünüyorum. Evet, geçim sıkıntısını iliklerine kadar hisseden, asgari ücretle geçinen vatandaşlarımız var. Bunu nasıl daha iyiye götürebiliriz? Belli şartları nasıl daha güzelleştirebiliriz? Bence odaklanmamız gereken taraf o. Yoksa işte enflasyon da çok yüksek. Şimdi ben arkadaşlarımla konuşuyorum. Amerika'daki, İngiltere'deki arkadaşlarımla. Sizin ülkede enflasyon kaç diyor. Ya da işte politika faizini soruyorlar bana.
Hı.
Şimdi onlar da paralarını değerlendirmek istiyor. Ben diyorum ki politika faizi %55. Ne diyorsun diyor.
100 lira koyup 155 lira mı alıyorsun bir yılda diyor mesela. Şimdi onun bakış açısı da öyle.
Evet.
Ama diyorum ki enflasyon da bir o kadar var.
Heh, hadi bakalım.
Ne yapacağız? Yani bu sizin bakış açınız ve fırsatlara odaklanıyor musunuz, odaklanmıyor musunuz? O zaman dolar kuru ne diyor, pound kuru ne diyor? Şimdi oturuyoruz, hesaplar yapmaya başlıyoruz. İşte Türkiye ekonomisinin durumu böyle.
Hı hı. Peki Can Uysal yatırımlarını nelere yapıyor? Bunu da merak ediyoruz.
Ya sepet yapıyorum. Öncelikle finansal yatırımlarımı soruyorsanız mali anlamda mutlaka ve mutlaka krizleri göz önünde bulundurarak, bu ülkenin bir kriz ülkesi olduğunu göz önünde bulundurarak 3'te 1'ini işime, bu benim için çok değerli bir bilgi.
Evet, finansal. Hı hı. Üçte biri işine, evet.
Kesinlikle işimi geliştirmeye, işimle ilgili yatırımlara harcıyorum. Bu bazen insan kaynağı oluyor, bazen bir materyal oluyor, bazen yeni bir kampüs açmak oluyor. Yani her şekilde işimle ilgili dönüştürüyorum.
Hı hı.
3'te 1'ini kesinlikle ve kesinlikle menkule yatırıyorum. Kalan 3'te 1'ini de gayrimenkule yatırıyorum. Menkulden kastım işte bakıyorum, analiz ediyorum. Bono mu almalıyım, ondan sonra fon, hangi yatırım fonlarını almalıyım, yoksa senetlere mi yönelmeliyim, ulusal mı, uluslararası mı? Bunlara yönlendiriyorum. Gayrimenkulü de mutlaka 3'te 1 olarak ayırıyorum. Yurt içi ve yurt dışı gayrimenkul yatırımlarım var.
Hı hı. Harika, teşekkür ediyoruz.
Çok net oldu değil mi?
Evet, oldukça evet net cevap verdiniz.
Çok söylenmeyen bir <laughs> sırrı verdim.
<laughs> Gerçekten öyle. <laughs> Peki tasarruf yapıyor musunuz?
Tasarruf bir yerden bir geliriniz olmak zorunda. Önce benim işim eğitim ve yazılım üstüne ağırlıklı ve gayrimenkul üstüne bir gelir elde ediyorsunuz. Sonrasında elde ettiğiniz gelir kadar harcama yaparsanız zaten yatırım yapmaya bir fırsatınız olmaz.
Hı hı.
Yatırımcı olamazsınız. Ömür boyu çalışan olarak devam edersiniz. Ne zaman ki siz yatırımcı olmaya karar verirsiniz, o zaman elde ettiğiniz gelirlerin bir kısmını yatırıma dönüştürürsünüz. Benim burada öncelikli tavsiyem önce yatırım yapın, ondan sonra harcamaya, paranızı kullanmaya başlayın.
Hı hı.
Harcamak kelimesini ben hiç sevmem. Çünkü parayla benim aramda çok güzel bir aşk var. İnsan sevdiğini, aşkını harcar mı? Çok yanlış.
Mümkün değil.
Onun için bu şekilde kullanmaya özen gösteriyorum.
Hı hı. Peki insana yatırım mı, mülke yatırım mı?
Şimdi bunu sorabileceğiniz en son insan benimdir. Çünkü en zor işi yapıyorum. Türkiye'de eğitim sektöründeyiz. Benim ağırlıklı işim eğitim. Kendim de zaten doktora yapmış bir akademisyen olarak insan tabii ki. Çünkü her şeyi değiştiren, dönüştüren insan. Bugün bir adam çıkıyor, Mars'a koloni kuracağız diyor. Hepimiz hayranlıkla izliyoruz. Adam Güney Afrika'da doğmuş.
Şimdi bu insanı görüp de başka şeylere yatırım yapmak çok zor. Ama doğru dengeyi de yakalamalıyız. Şimdi herkesin bir hayat standardı var. Pelin Hanımcığım, siz ayda kaç dolarla hayat standardınızı koruyabilirsiniz?
Eyvah. <laughs> Soruları ben soruyordum genelde ama böyle bir soruyu hiç beklemiyordum.
Güzel oldu ama, değil mi?
Güzel oldu. Şimdi düşünmeliyim.
<laughs> Kaç dolarla?
Hayalimdeki bir gerçeği mi söyleyeyim ben de?
Gerçeği. Önce gerçeği söyleyelim, sonra hayallere koşalım.
Hı hı. Gerçeklerde 5.000 dolar diyelim.
Evet. 5000 dolarla siz şu anki hayat standardınızı çok rahatlıkla koruyabileceğinizi düşünüyorsunuz, değil mi?
Evet.
Bir aracınız var, eviniz kiralık mı değil mi bilmiyorum.
Kiradayım şu anda.
Faturalarınız var, değil mi?
Evet.
Kiranızı ödeyeceksiniz, aidatınızı ödeyeceksiniz, aracınızın benzin mi elektrikli mi bilmiyorum.
Benzin
Benzinini ödemeniz gerekiyor. Ondan sonra faturalarınız var, makyaj malzemeleriniz var, güzellik merkeziniz var, değil mi?
var. Rutin bakım, tabii ki alışverişimiz.
Bir sürü.
5.000 az oldu galiba Can Bey.
5000 dolar.
<chuckles> Değil mi?
5000 dolar az oldu mu?
<chuckles> Böyle sayarsak. <chuckles> Kedilerim var, onların bakımı var, veteriner masrafları var.
Aa, inanmıyorum. Benim de evde kedim var. Çok tatlı. Bravo, çok doğru. Belli bir hayat standartınız var. O zaman sizin bu 5000 doları bir kere her ay düzenli bir şekilde bir yerden elde etmeniz gerekiyor.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
Bunu maaşlı bir işte belli bir yere kadar ilerletebilirsiniz. Türkiye şartlarında asgari ücretin 600 dolarlarda olduğu bir ülkede 5000 dolar çok ciddi bir rakam.
Tabii.
Yani bunu size her kurumun vermesi söz konusu değil. Onun için belli pasif gelirlere sahip olmanız lazım. Onun için bir plan yapmanız lazım. Ya ben bu 5000 doları en rahat şekilde nasıl elde ederim? En rahat şekilde dedim. Pasif olarak.
Hı hı.
Şimdi gayrimenkulü de pasif gelir olarak görüyor çoğu insan ama ben öyle bakmıyorum. Çünkü kiracı bulmanız lazım. Ondan sonra evin tadilatı, tamiratı oluyor. Onlarla uğraşmanız lazım. Pasif gelir benim için uyurken para kazanıyor musunuz? Oh, ben paramı altın yatırım fonuna yatırdım. Sabah bir uyanacağım, şu kadar olacak zaten. Ya da ay sonunda bu kadar olacak zaten dediğiniz şey pasif yatırım. Siz bu rakamları oluşturabildiniz mi şu ana kadar? Hayallere koşacağız ya, sonra siz 10 bin dolar yapacaksınız, aylık 50 bin dolar, 100 bin dolar, 1 milyon dolar hayat standardınıza ulaşacaksınız.
Hımm. Evet.
Böyle insanlar çok var dünyada.
Hı hı.
1 milyar dolar hayat standartım benim 1 milyar dolar diyen insanlar var. Adamı zaten işte Jeff Bezos geldi ya Bodrum'a.
Hı hı, hı hı.
Yatının bir günlük maliyeti 15 milyon dolardı.
Evet.
Yani bunları yaşayan insanlar da var. Bu sizin vizyonunuzla da alakalı. Sizin dünyaya bakış açınızla da doğru orantılı. O yüzden sorunuza cevap oldu mu bilmiyorum. <laughs>
Cevap oldu. Ben burada düşünüyorum şimdi, evet. <chuckles> Peki o en yukarıdaki hedefe adım adım mı gitmek gerekir?
Ya öyle bir adım atarsınız ki bir arkadaşım beni aradı. Dedi ki abi Trump coin çıkaracakmış. Biner dolar basalım dedi. Bakın böyle arkadaşlar çok önemlidir, çok da. Basalım ya dedik. Bir sabah uyandık 25 bin dolar olmuş.
Ya.
Şimdi bu sizinle dünyaya bakışınız, çevrenizdeki insanlar. Hep bunu söylüyorum. Ben hep bunu vurgulayacağım. Yani network, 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 network çok önemli. Şimdi siz beni bu stüdyoya gelmeden önce tanımıyordunuz.
Evet.
Doğru mu? Hiç hayatınızda da görmemiştiniz.
Hı hı.
Şimdi beni gördüğünüz anla şu anki an arasındaki farkı düşünün.
Hı hı.
İşte bir network oluştu aramızda. Bir ağ oluştu. Sonuçta ben dedim ki ya ne kadar iyi bir insan. Ya da siz dediniz ki ay çok gıcık bir adam.
Yok, hiç öyle <laughs>
Çok snob bir tarzı var falan. İşte tam bir aslan burcu falan.
Ay, hiç hiç değil.
Biz de öyle kibirli falan zannediyor. Hiç alakası yok.
Yok.
İşte burada sizin çevrenizdeki insanlar da size bir adım attırabilir. Bir iş koluyla ilgili o kadar başarılısınızdır ki benim inanılmaz bir organik tarımcı dostum var. Yani ben hayatımda Mersin'de avokado yetiştirilecek falan deseler ben gülerdim. Şu anda o tarla büyüdü, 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 büyüdü. Dünyanın en büyük 10 tane avokado ihracatçısından birine dönüştü. Şimdi bu bambaşka bir kafa. Ama o işi biliyor ve seviyor adam.
Kesinlikle.
Yani ben çiftçi olmak istiyorum diyor. Ben bununla mutluyum diyor. Ben ziraat mühendisiyim zaten. Adam aşkını bulmuş.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Şu an milyon dolarlarla havada uçuşuyor. Şimdi bu sizle alakalı bir şey.
Harika. Şimdi anladım.
Değil mi?
<chuckles> Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bu bir bölümün daha sonuna geldik.
Rica ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.